İyi bari atlattık bebeler ha. Tutturdular konvoy, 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 konvoy. Ne varsa şu konvoyda.
Şevkat, bak bugün hiç sinir stres yapma tamam mı? Kavga falan istemiyorum ha.
Yo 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 tabii. Ya bugün de kavga edecek. Yok olmaz merak etme sen.
Aa, gelin arabası geliyor. Abla zarf abla. Zarf verir misin abla?
Ne yapacaksın lan zarfı? Mektup mu yazacaksın? He? Taklayayım, taklayayım. Dur bakayım. Dur bakayım size şöyle bir özel zarf seçin. Bunların bazıları arkadaş zarfı çünkü. Size ben özellerden mesela. Ha bak al bakayım şunu. Al.
Gelin lan gelin, damat zarf veriyor.
La oğlum sen öncü birlik misin la? Bak diğerlerini de çağırıyor ya. Ne yaptın ya? Al. Al bakalım. Kaç yaşındasın sen?
10.
10. Oo sen?
6.
Bunlar bayağı koca abi olmuş. Al o zaman sen abi sen. Bölüşün ama. Al bakalım abla sen de bir tane. Ha? Al bakayım hadi bunları da siz alın. Ne var lan?
Yürüsene lan!
Şevkat, Şevkat! Ya damatlıkla inme işte ya!
Yürü dedin yürüdüm geldim lan. Bak gelini arabada bırakıp geldim hem de. Arıza mısın aslanım sen? Niye asılıyorsun lan kornaya?
İyi ben de ineyim o zaman.
İn bakalım hadi. Baba baba de soyunarak inmeli falan. Vay yavrum vay modele bak. Vay koçum vay koçum benim ya. Senin memleket nere? Çin, Hong Kong, Çin Taipei'si, Tibet.
Bak damat filan dinlemem, alırım ayağımın altına seni.
Aha.
Ben Küçük Ejder.
Öyle mi? Memnun oldum. O zaman sen abini çağır koçum.
Ya Şevkat ne yapıyorsun? Bıraksana adamı. Ya bugün kavga mı edeceksin gerçekten bugün mü ya?
Yok yok. Kavga yok ya. Biz Bruce Lee'yle karşılaştık da onunla bir ufak şey yapacağız. Bırak şunu. Adamın asabını bozma. Bu ne bu?
Mınçıka.
Bu mınçıkayı. Çocuklar var dua et devamını getiremiyorum. Aç lan kaputu. Aç kaputu benim asabımı bozma. Abim gel bakayım. Aç şu kaputu. Geç abim sen arabaya.
Şevkat!
Bak bakayım onun kornası neredeymiş. Bir bak bakayım. Bir bak bakayım. Bak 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 bak. Çal abim.
Şevkat! Ya bırak adamı bak geç kalıyoruz düğüne.
Ya Allah Allah, ne acelem var kızım, bekleyiversinler. Zaten biz gelinle damadız ya, biz gitmeden mecbur kıyamayacaklar ya nikah.
Ya Şevkat hadi bak saçmalıyorsun.
Tamam tamam az kaldı tamam.
Hayırdır Şevkat, ne oldu?
Kardeş ejderha terbiye ediyorum. Bu küçük ejder, ben de terbiyecisi. Kendisine ses terapisi uyguluyordum. Gel abi. Al şunu. Buna biraz çalış. Onu taşıyorsan bir iki şekilli hareket öğren. Bir daha da öyle trafikte car car artist gibi kornaya basma, tamam mı? Al abi, al. Sağ olasın. Hadi iyi günler çocuklar.
Bravo. Daha 5 dakika oldu ya konuşalı. Hani kavga etmeyecektin?
Kavga etmedim ya. Vatandaşa ses terapisi yaptım. <laughs> Ya.
Bir de çocuğu bastırıyorsun kornayı.
E geleydin sen basaydın madem.
Konuyu saptırma. Bak çocuklara kötü örnek oluyorsun.
E yavrum ne yapayım, adam geçmiş arkaya car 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 kornaya basıyor. Üstüne bir de hareket yapıyor. İnmiş aşağı Bruce Lee gibi mınçkalar bilmem ne. Ne yapsaydım? Sarılsa mıydım, öpse miydim adam ya? Terapi yaptım işte.
Asıl senin ihtiyacın var terapiye. Öfkeni kontrol edebilmen için.
Dur bakalım. Hele bir yarın olsun da şu düğünden sonra belki bir ufak düzelme olur yani. Hemen şey yapmayalım.
Düğüne gidebilirsek tabii.
E tabii. Gideriz gideriz şey yapma.
Yavaş yavaş acelemiz yok değil mi?
O kadar şey yapma. <laughs> Düğün tazele.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.